Eski bir Hint efsanesine göre cadının bir faresi varmış. Bu fare kediden çok korkarmış. Cadı bu fareye acır ve onu kediye dönüştürmek için bir büyü yapar. Kediye dönüştüğü için mutlu olmak yerine bu kez köpekten korkmaya başlar. Cadı bunu görür ve artık korkmaması için onu kaplana dönüştürmeye karar verir. Kaplana dönüşen fare mutlu olmak yerine bu kez avcıdan korkmaya başlar. Cadı ne yaparsa yapsın, farenin korkusundan vazgeçemediğini fark eder. Sonunda onu bir fareye çevirir ve onun korkak olduğunu söyler. Sadece bir farenin kalbine sahipsin. Evet, cevaplanmadığı sürece korku üzerinizde güç sahibi olacaktır. Korku nedir? Korkularınızı nasıl yenersiniz? Korkularınızla ne yapacağınızı bilmek istiyorsanız dikkatiniz burada olsun. Korku bir tehdide verilen tepkidir. Evrensel bir tepkidir. Çünkü dini, dili ne olursa olsun herkeste var. Küçük yaştan itibaren korkmayı öğrendiniz. Öcü seni yer, baban döver. İstediğini yapamama korkusu, ayıplanma korkusu insanın, insanlar tarafından öğrendiği korkulardır. Etrafınızdakilerin, özellikle de anne babanızın duygularından ve yüz ifadelerinden korkmayı öğrendiniz. Sert bir bakışın, tokat atan bir elin, sıkılmış bir yumruğun ve çatık bir kaşın ardından tehlikenin geldiğini öğrendiniz. Yüksek sesle "beni ayağa kaldırma" demenin ardından tehlike geldiğini öğrendiniz. "Beni kızdırma, geçen sefer ne olduğunu hatırla" gibi sözleri tehlike sinyalleri olarak kavradınız. Korkular öteki korkuları yaratır. Allah belanı verir, gözlerini oyarım, cehennemde yanacaksın, elini keserim gibi sözlerle korkularınızı derinleştirdiniz.
Yaşınız ilerledikçe bu korkularınız güvensizliğe, sinir bozukluklarına, anksiyeteye, depresyona dönüşürler. Fark etmeseniz bile korkularınız her anınızı kontrol eder. Shakespeare'in de dediği gibi korkularınız hayatınızda sınırlar yaratır. İnsanlar kaybetmekten korktukları için sevmekten korkuyorlar. Sorumluluk getirdiği için düşünmekten korkuyorlar. Eleştirilmekten korktukları için konuşmaktan korkuyorlar. Gençliğin kıymetini bilmedikleri için yaşlanmaktan korkuyorlar. Unutulmaktan korkuyorlar çünkü dünyaya hiçbir şey vermediler. Ölmekten korkuyorlar çünkü gerçekten yaşayamıyorlar. Korkularının çoğu tehdit değil, illüzyondur. Gerçeğe benzerlik, gerçekle aynı şey değildir. Bu nedenle korkunun kendisinden daha korkutucu hiçbir şey yoktur. Belirsizliklerden korkuyorsun. Bir olay hakkında endişeleniyorsanız emin olun ki onu düşündüğünüzde hissedeceğiniz acı, gerçekleştiğinde hissedeceğiniz acı kadar kötü olmayacaktır. Bu nedenle korku, sahte kanıtların gerçek gibi görülmesidir. Hayattaki seçenekler sonsuz olsa da bize korkuyu yenmenin tek bir yolu olduğu öğretildi. Korkmamak, güçlü olmak, cesur olmak gerektiğini her yerde duyduk. Size öyle geliyor ki cesur olmak, korkuyu zorla yenmek demektir. Yani içinizde bir korku varsa bırakın orada kalsın ve onu biraz bastıracak gücü, yani cesareti güçlendirirseniz bu zaman korkuya üstün gelirsiniz. Bu sefer korkunun karşısına başka bir gücü çıkarmanız ve onunla savaşmanız gerektiği anlaşılıyor.
Bu da hayatı bir mücadele olarak gören başka bir yanlış inanışın sonucudur. Aynı zamanda cesaret kavramının yanlış anlaşılmasının bir sonucudur. İçinizdeki cesaret denen gücü güçlendirip onu korkuya karşı kullanırsanız kendi içinizde bir çelişki yaratmış olursunuz. Korkuyu yenmek, korkunun üzerine gitmek gibi deyimleri defalarca ezberleyip kalıplaşmış inançlara dönüştürdünüz. Korkuyu üstesinden gelinecek bir şey olarak görmeyi öğrendiniz. Korku ve cesaret mücadelesiyle güçlenen bu iç çatışmanın yarattığı stres uzun bir süreyi kapsarsa ortaya çıkan kirli enerjiler çeşitli hastalıklara dönüşür.
Yapı değişince anlam değişir. Korkuyu yenmenin yolu korkunun yapısını anlamak ve değiştirmektir. Korkunun yapısını oluşturan içsel temsildir. Korku, beynimizdeki seslerden, görüntülerden ve bedenimizdeki duyulardan oluşan bir sistemdir. Korkunun kaynağı ortadan kaldırıldığında güçlü olmaya gerek kalmaz. Korkularınızın yapısını değiştiremezseniz, güçlenemediğiniz için acı çekersiniz. Cesaret, kişinin kendisini güçlendirmeye zorlamasıyla, korkuyu bastırmaya çalışmasıyla değil, korku gittiğinde ortaya çıkan bir kaynaktır. Cesur olmaya çalışırsan cesur olamamaktan korkacaksın. Korkuları azaltmak yerine artırırsınız. İnsanları korkutan şey gerçeklik değil, gerçek olduğuna inandıkları şeydir. Seçimleriniz korkularınızla sınırlıdır. Korkular tehditlerin zararları hakkındaki varsayımlardır. Bütün psikolojik problemler korku içerir. Fobiler, obsesif kompulsif bozukluklar, panik bozuklukların hepsi korkularla ilişkilidir. Korku kombinasyonları birleştirildiğinde daha büyük korku yapıları oluşturur. Utangaç bir kişi utangaçtır çünkü ilgi korkusu ilgi ihtiyacından daha fazladır. Bir ortamı tehlikeyle koşullayan kişi ya oradan uzaklaşmalı ya da sürekli tetikte olmalıdır. Her türlü güvensizlik ve kompleks korkularla ilgilidir. Modern insanlar, Tanrı'dan daha çok insanlardan korkuyorlar. İnsanlar diğer insanların niyetlerinden korktukları için onların davranışlarından, ne yapacaklarından korkarlar. Gözden, nazardan korkanlar, başkalarının gerisinde kalmaktan korkanlar, çocuklarının geleceğinden korkanlar, bu korkularla doğmamış ve onlarla yaşamak zorunda değiller. Korkular, kişisel gerçekliğimizin bir parçası haline gelir, enerjimizi kirletir ve sizi istemediğiniz bir hayatı yaşamaya zorlar. Bir şeyden ne kadar korkarsan o şeyin gerçekleşme olasılığı o kadar artar.
Bu tip içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.